Bir kitap. Felâtun Bey'le Râkım Efendi. Yazan Ahmet Mithat Efendi. Birinci Bölüm. Felâtun Bey'i tanır mısınız? Hani şu Mustafa Meraki Efendi'nin oğlu Felâtun Bey. Sanırım tanıyamadınız. Fakat tanınması gereken bir çocuktur. Mustafa Meraki Efendi, Tophane'nin Beyoğlu'na yakın bir mahallesinde oturur. Mahallesinin semtini söylemezsek eksik bilgi vermiş oluruz. Ama semtini anladınız ya, şimdilik bu kadarıyla idare ediniz. Felâtun Bey kırk yaşında bir adamdır. Babası, eğer bir çocuk genç yaşta evlendirilirse gözü gönlü açılmadan dünya evine girmiş olur. Ahlak ve hayasını daha iyi muhafaza eder düşüncesini savunduğundan Mustafa Meraki Efendi'yi on altı yaşındayken evlendirmişti. Bu yüzdendir ki Mustafa Meraki Efendi'nin henüz kırk beş yaşında olmasına karşın yirmi yedi yaşında bir oğlu vardır. İsmi de Felâtun Bey'dir. Mustafa Meraki Efendi'nin tek çocuğu Felâtun Bey değildir. Bir de Mihriban Hanım adında kızı vardır. Mustafa Meraki Efendi kırk beş yaşında olduğu zaman kızı da on beş yaşlarındaydı. İnsanın kırk beş yaşındayken böyle yirmi yedi yaşında bir erkek evlatla on beş yaşında bir kıza sahip olması ne büyük saadettir. Fakat size şunu belirteyim, böyle mutluluk çoğunlukla babalara ait olup anneler için bu mutluluk başa bela sayılır. Bu durum Mustafa Meraki Efendi'nin karısı için de geçerliydi. Zira Mustafa Meraki Efendi on altı yaşlarındayken babası tarafından on iki yaşında bir kızla evlendirilmişti. Öyle ya, karının kocasından dört beş yaş küçük olması gerekmez mi? Hal böyle olunca on iki yaşındaki kızcağız on beş yaşındayken evlat sahibi oldu. Ancak ondan sonra kaç defa gebe kaldıysa da çocuğunu düşürdü. Hekimler olayın nedenini araştırıp anlamadan hanımının rahminde tedavisi imkansız bir hastalık olduğuna karar verdiler ve tedaviden vazgeçtiler. İş ebelere kaldı. Onlar sargılarla, koca karı ilaçlarıyla Mihriban Hanım'ın çocuğunun düşmesini önlediler. Ama zavallı anne bu kızı doğurduktan sonra lohusa yatağındayken ahirete göçtü. Allah rahmet eylesin. Böyle şeyler artık sıradan bir vaziyet haline gelmiştir. Başka ne diyelim? Mustafa Meraki Efendi karısı öldüğü vakit elinde on üç yaşında bir erkek evlatla küçük bir kız bulunduğu için bir süre mecburen evlenemedi. Zaten son asrın medeni gelişmeleri kundakta bir çocukla İstanbul'da bir adamın bekar olarak yaşayabilmesine uygundu. Bunun için de Mustafa Meraki Efendi daha sonra evlenmeye lüzum görmedi. Kızına dadılık yapması için yaşlıca bir hizmetçi aldı. O çocuklara bakarken yaşlı bir Rum kadını evin işlerini yapar, bir Ermeni kadın da aşçılık ederdi.
Evin idaresine şaşırdınız değil mi? Mustafa Meraki Efendi alafranga düşkünü bir adamdı. Hem de hangi alafranga düşkünlerinden biliyor musunuz? Hani bundan on beş yirmi sene önceleri İstanbul'da alafranga düşkünü insanlar yok muydu? İşte onlardan. İşleri Allah nazardan korusun bayağı iyiydi. Kendisi zaten Üsküdarlıydı ve orada bağı bahçesi olan güzel bir konağı vardı. Ama alafranga hayattan uzak kalmamak, yani rahat yaşamak için varını yoğunu ucuza pahalıya bakmayarak satmış, Tophane'nin Beyoğlu'na yakın bir mahallesinde yepyeni güzel bir ev yaptırıp orada oturmaya başlamıştı. Alafranga'ya olan düşkünlüğü o kadar ileriydi ki ev kesinlikle alafranga olmalıydı. Bu yüzden ev tuğladan yaptırılmıştı. Şimdi böyle bir semtte, böyle bir evde bu kadar alafranga olan bir adam artık evine Arap çorap doldurur mu? Üstelik evine arada bir alafranga dostları da geldiğinden bunlara hizmet etmek için Rum ve Ermeni hizmetçilere ihtiyacı vardı. Bizim maksadımız okuyucuya Felâtun Bey'i tanıtmak olduğuna göre babası Mustafa Meraki Efendi hakkında böyle geniş bilgi vermeye gerek yoktur zannetmeyiniz. Elbette Felâtun Bey'i tanımak için sülalesini tanımamız gerekir. Bir kişinin soyunu bilirsek davranış ve tavırlarını daha iyi analiz edebiliriz. Felâtun Bey'in çocukluk dönemini nasıl geçirdiğini enine boyuna anlatmaya lüzum yoktur. Mustafa Meraki Efendi aşırı derecede Alaturkalıktan yine aşırı derecede Alafrangalığa aniden geçmiş bir adamdır. Bu geçişin onun hayatını ne kadar değiştirdiğini düşününüz. Böyle bir adamın hem de öksüz kalan çocuğunu nasıl bir terbiyeyle büyüteceğini kim düşünse anlayabilir. Her çocuk gibi çocuk büyüyünce okula verilir. Her gün çantası elinde gider gelirdi. Bunun akabinde bir de Fransız hocası vardı. O da haftada iki defa gelir giderdi. Ama Mustafa Meraki Efendi öyle eğitim görmüş bir adam değildi. Çocuğunun eğitimiyle ilgilenmeye de vakti olmadığından oğlunun mektebe gidip gelmesini ve Fransız hocadan ders almasını çocuğun terbiyesi için yeterli sayardı. Oğlunun aldığı terbiye böyle olduktan sonra kızının terbiyesinin nasıl olduğunu da artık siz hayal edebilirsiniz. Şunu da ifade edelim ki bu çocukların giyimine, kuşamına söylenecek söz yoktu. Beyoğlu'nda çocuk elbisesi olarak her ne moda duyulursa Meraki Efendi herkesten önce onu alıp çocuklarına giydirmeye mecburdu. Bir de şunu söylemeyi unuttuk. Bizim Mustafa Meraki Efendi'nin adı sadece Mustafa Efendi'dir. Meraki lakabı kendisine sonradan verilmiştir. Keza bu adamın bazı garip davranışlarının olması, evinde lezzetli ve harika yemekleri varken, Beyoğlu'nda bir bakkal dükkanında çiroz ve zeytin gibi şeylerle akşam yemeğini yemesine dostları karşı gelince, Ne yapalım merakımdır demesi. Bazı geceler Naum'un tiyatrosu dururken Elmadağ'da balıkçı ve kuşpaz takımının gittikleri yerlere gitmesine bir anlam veremeyenlere merak işte ne yapayım gibi karşılıklar vermesi, merakımdır. Merak bu ya, merakıma dokundu, merakıma el vermez sözleri kendisini Meraki lakabının verilmesine sebep oldu. Özetle buraya kadar söylediğimiz sözlerden bizim Felâtun Bey'in evvelki davranışları hakkında oluşacak düşünce yeterlidir. Meraki Efendi kırk beş yaşındayken yirmi yedi yaşındaki oğlu Felâtun Bey ve on dört yaşlarındaki kızı Mihriban Hanım ne durumdaydı? Biraz da onlardan konuşalım. O zamanlar Felâtun Bey önemli bir kurumun yazı işleri dairesinde memurdu. Ama bazı dairelerde bazı efendiler vardır. Sanki ileride devletin en büyük mevkilerini elde edecekmiş gibi katiplik zamanını gece gündüz çalışarak geçirir, sadece içinde bulunduğu dairenin değil, bütün devlet dairelerinin işlerini anlamak ve yapmak için kendini öldürürcesine çalışır. Bu tipteki insanları iyi tanırsınız. Bizim Felâtun Beyefendi bunlardan değildi. Çalışmak nesine gerek? Ayda en az yirmi bin kuruş maaşı olan bir adamın tek çocuğuydu. Eflatunlardan daha çağdaş filozofane fikirleriyle şu dünyada yirmi bin kuruş maaşı olan bir adamın başka hiçbir şeye ihtiyacı olmayacağını düşünmüş ve bu düşüncesini çok beğenmişti. Nasıl mı çalışırdı? Cuma günleri kesinlikle gezintiye çıkar, cumartesi ise önceki günün yorgunluğunu çıkarır, pazar günü gezinti yerleri daha alafranga olduğundan gitmezse o haftayı haftadan saymaz. Pazarın yorgunluğunu da pazartesi çıkarır. Salı günü daireye gitmeye hazırlanırken havayı uygun görünce Beyoğlu'nun bazı gezinti yerlerini, baba dostlarını ve diğer yerleri ziyaret etme arzusu o günü de tatil ettirir. Çarşamba günü kaleme gider. Saat altıdan dokuza kadar olan zamanı o hafta yaşadığı hadiseleri anlatmakla geçirir. Akşam da mutlaka iki dal kavukla gelirdi. Bunlar da kendisi gibi gençtir. Felâtun Beyefendi, Beyoğlu'nda oturduğu için dostlarının onu alafranga bir yolda eğlendirmeleri gerekirdi. Bu yüzden çarşamba gecesini alafranga eğlence yerlerinde geçirir. O gece sabahlandığı için perşembe günü akşama kadar uyur. Sonunda yine cuma gelir ve işte şu bir haftalık çalışma ve diğer haftalar böyle sürüp giderdi. İşte böyle haftada üç beş saat daireye giden, onu da boş boş oturup boş laflarla geçiren bir delikanlı ne öğrenebilir? Ne demek ne öğrenebilir? Felâtun Bey öğrenmiş ya. Okuması, yazması var, Fransızcası var. Zeki, becerikli, kurnaz. Ayrıca babasının ayda yirmi bin kuruş da maaşı var. Dünyada bir adamın göreceği, öğreneceği daha ne kaldı ki?
Allah için söyleyelim, Felâtun Bey'in yeni yazılmış eserlere merakı da bayağı fazladır. Canım şöyle bir hikaye yayınlanmış dediler mi, Felâtun Bey için onu görmedim demek büyük bir suçtu. Hangi kitap çıkarsa çıksın, satıcılardan kendisine daima kitap getiren uşak, önce Felâtun Bey'in kitabını götürüp Beyoğlu'ndaki ciltçi Gulam'a teslim eder, o da iyisinden alafranga olarak kitabı ciltler, arkasına altın yaldızla A, P harflerini de bastıktan sonra götürüp Felâtun Bey'in uşağına verir, akşam Felâtun Bey eve geldiği vakit kitabı görünce alır, çok düzenli olan kütüphanesine yerleştirirdi. Herhalde Fransızca bu iki harfi bilirsiniz. Birisi Elif, diğeri de P harfleridir. Önceki Ahmet, Felâtun Bey'in isminin ilk harfi ve ikincisi Felâtun Bey kelimesinin Fransızcası olan Platon'un birinci harfidir. Alafranga'da bir adamın isminin yahut isimlerinin böyle ilk harfi veya harflerinin konulması geleneği vardır. Buna o adamın markası denilir. Burada Felâtun Bey'i küçük düşürmek merakında değiliz. Maksadımız onun hal ve davranışlarını okuyucuya layıkıyla anlatmaktır. Hatta şunu da ekleyelim ki onun bu kadar varlıklı olması, hakkında insanların güzel düşünceler beslemesi, toplumda saygı görmesi, kibirli olmasını gerektirirken Felâtun Bey'in durumu bunun tam tersineydi. Alafrangalık durumu, takdir edersiniz ya, insan herkese karşı alçak gönüllü olmalı ve herkesin yüzüne gülmelidir. Bazı vakitler Felâtun Bey'in uşağı, beyini bir adamla gayet tatlı, nazikçe ve saygılı bir şekilde konuştuğunu görünce, bu efendi bizim beyin çok kıymetli dostu olmalıdır diye düşünürdü. Lakin o adamla ayrıldıktan sonra beyefendinin sinirinden çıldırmak derecesine geldiğini, hatta sövüp saydığını görünce de uşak şaşkınlığından beyinin hareketlerine bir anlam veremezdi. Aslında eski insanlar arkasından sövüp sayacakları bir adama böyle kibar davranmayı çok önem verdikleri mertliğe uygun bulmazlar. Lakin alafrang olanlar için mertlik adeta aptallıktan ibarettir şeklinde düşünürler. Burada Felâtun Bey'in uşağından söz ettik. Fakat vaziyetini birazcık olsun anlatmadık. Bu Mehmetçik Gastangalı'dan yeni gelmiş, dünya görmemiş, ayda yüz kuruşun düşkünü, ensesine sevgi ve aferin anlamında bir tokat vurulmasından hoşlanan bir adam olup, hizmet ettiği efendinin bir oğlu ve bir kızı olduğunu öğrenmeyi ancak başarmış, hatta oğlunun isminin Pantolon Bey ve kızının isminin de Merdivan Hanım olduğunu bile bellemişti. Şaşırdınız mı? Felâtun isminden Pantolon'u ve Mihriban isminden de Merdivan kelimesini çıkartabilmek bayağı marifet gerektirir. Mehmetçik aslında büyük efendiye de meraklı efendi derdi. Ancak efendisinin isminde lam olmadığı için bunu doğru söyleyemez ve de utanırdı.
Hem bizim Mehmet memleketindeyken heceliye heceliye okumayı bile sökmüştü. Meraki Efendi'nin alafrangalığına karşın böyle bir Mehmetçiği konağına kabul etmiş olmasına şaşmayınız. Onu terbiye edecekti, hatta terbiye etmeye başladı bile. Bir gün Mehmet, beyefendi ne yapıyor deyip Mehmet'ten çorba içiyor cevabını alınca oğlan öyle söyleme, ona alafranga soyup yiyor derler demiş ve Mehmet hayır efendim, Allah göstermesin, sopa yediği yok, çorba içiyor deyince de Meraki Efendi meraklanmayıp oğlum alafrangada çorbanın ismi soptur, bunları birer birer öğrenmeli diyerek bir öğüt vermişti. Artık anlayınız ki Mehmet bile yavaş yavaş alafranga olacaktı. Neden olmasın ki? Olmamak mümkün mü? Büyük efendi neyse ama küçük bey Fransızcadan başka laf konuşmuyor ki. Sütlü kahve isteyeceği zaman café au lait diyor. Mehmet ise bunu Kavala'dan başlayıp önceden öğrendiği kargola kelimesine kadar uygulaya uygulaya ister istemez belliyor. Felâtun Bey'in giyeceklerini sorarsanız onu tarif etmek adamda nefes bırakmaz. Şu kadarını belirtelim ki hani Beyoğlu'ndaki elbisecilerde ve terzi dükkanlarında modaları göstermek için kartonlar üzerinde birçok resim vardır ya. İşte bunlardan birkaç yüz tanesi Felâtun Bey'de mevcuttur. O elinde resim, boy aynasının karşısına geçer ve kendisini resme benzetinceye kadar uğraşırdı. Kendisini iki gün aynı kıyafetle gören olmazdı. Bu yüzden Felâtun Bey'in kıyafeti şudur demek de mümkün değildi. Bu arada şeklini, simasını pek kısaca tarif edebiliriz. Ortaca boy, ince zayıf bir endam, sarıca suratlı bir delikanlı. Kaşları, gözleri siyah, saçları, ağzı, burnu filan hep bir kadının elverişli diyeceği kadar hoş ve güzeldi. Madem ki Felâtun Bey hakkında bu kadar konuştuk, biraz da Mihriban Hanım hakkında konuşalım. Bu kızın her şeyinde olduğu gibi fizik ve surat yönünden de Felâtun Bey'in kardeşi olduğu belliydi. Lakin bir kızın yüzünde mutlaka erkeğe göre güzellik ve hoşluğun daha belirgin olması ayrıca anlatılacak bir mevzudur. Normal kızlar gibi Mihriban Hanım oya yapmasını bilmez. Keza alafrangalarda öyle adetlere yer yoktur. Kese, çorap her neyse örmesinden bile anlamaz. Çünkü onları modelist kızlar örer. Nakışı da onlar işler. Yapma çiçekler Beyoğlu'nda çok. Bunları yapmak için niye zahmete girsin? Çamaşır yıkamak, ütülemek hizmetçilerin, yemek pişirmekse aşçıların işidir. Hatta kendi saçını başını bile alafrangada olmayan kuaför kadın gelir tarardı.
Alafranga'da kızlar için okumak yazmak önemli bir adetse de Mihriban öksüz büyüdüğünden yeteri kadar eğitim alamadı. Babası piyano çalmayı öğrenmesi için işin erbabından bir piyanocu madam getirmişti. Ama madam kendisi çalıp babası da dinlerdi. Mihriban Hanımsa taş altında bir yılan, kaşları durur divan şarkısından başka bir şey öğrenemedi. Bununla birlikte kızcağız ele avuca bir türlü sığmazdı. Şen mi şen, zıp zıp sıçrar, ter ter tepinir. Artık izdivaç vakti geldiğinden birkaç yerden görücüye gelmişlerdi. En çok da babasının meşhur serveti insanların ağzını sulandırıyordu. Mihriban Hanım görücülere oğullarının ne olduğunu sorar, katip cevabını alınca "Oh, cebi delik" der. Asker cevabını alınca yarım kunduralı der, hoca cevabını alınca sarımsak başlı der. Her biri için bir kulp uydurup Allah korusun eğer görücüler "Aa hanım kızım, niçin böyle söylüyorsunuz, oğlumuz şöyledir böyledir" diyecek olursa bir püsküllü kahkaha atıp "Oh, kalmışım da sizin oğlunuza mı kalmışım hanım, oğlunuza başka yerden kız arayınız" diyerek görücülerle dalga geçerdi. Mihriban Hanım'ın bu kadar serbest hareket etmesine şaşırıyor musunuz? Şaşırmayınız. Çünkü kızcağız bir evin bir hanımı olarak büyümüş olduğundan görücülere gelin makamında bile kendisi çıkardı. Kaynana makamındaysa görücü hanımlara verdiği cevabı bir kaynana sıfatıyla verirdi. İşte şaşıracaksanız bu serbest kaynanaya şaşırınız. Şayet Felâtun Bey, Mustafa Meraki Efendi ve Mihriban Hanım'dan bahsetmekten size bıkkınlık geldiyse affınızı rica ederim. Onlarla alakalı son olarak şunu söylememe izin vermenizi rica ederim. Bu baba, oğul veya kız, üçü bir yerde bulundukları vakit baba, oğul, eğer Mihriban Hanım'ın bir çiçeğini veya eldiven giyişini beğenmeyecek olsalar, kızcağızın üç gün üç gece ağlayacağını bildikleri için başına bir çiçek değil saksıyı giymiş olsa bile çok yakıştığını yeminle söylemeye zorunluydular. Felâtun Bey ise babası bir düşüncesini beğenmediği zaman adamcağızın cahilliğini söylemekten çekinmezdi. Bu yüzden adamcağız oğlu Felatun'un yanında cahil damgasını yememek için beyefendi her ne görüş ve fikir belirse Mustafa Meraki Efendi güya kırk yıldan beri o düşüncede ve görüşteymiş gibi aynı hızla oğlunu tasdik ederdi. Hatta bir gün babayla oğul arasında günlerin uzayıp kısalmasının hikmetiyle ilgili bir konu açılmıştı. Mustafa Meraki Efendi bu sırada kendi görüşünü söylemekten çekinmiş, oğlunun filozofça düşüncelerine kulak verip yine tasdikte gecikmemişti. Hele çocuk, kış mevsiminde havalar çok bulutlu olduğu için bulutlar güneş ışığının bize hızla ulaşmasını engelleyerek geciktirir dediği zaman pederi, "Maşallah, maşallah, gerçekten Eflatunlar senin eline su dökemezler. Vallahi ben de öyle düşünüyorum. Fakat bir kere de sizin fikrinizi anlamak istedim" demişti.
İnanınız ki adamcağız oğlunun bu düşüncesini bilgece söylemiş bir söz olarak kabul etti. Hatta oğlundan rica minnetle bu konuyu bir makale şeklinde hazırlayıp o zamanın bilim dergilerinden birisinde yayınlanmak üzere matbaasına götürdüyse de kabul ettiremeyince sinirli bir şekilde eve döndü.